6 Şubat depremlerinin ardından yeniden yapılanma çalışmalarının hız kazandığı Malatya'da binlerce işçi yeni konutların tamamlanması için gece gündüz demeden çalışıyor. Ancak artan inşaat faaliyetleri kentte iş kazalarının da aynı hızla çoğalmasına neden oluyor. Kentte hemen her gün yeni bir iş kazası yaşanırken son olay Emeksiz alt kavşağında yapımı süren TOKİ konutları şantiyesinde meydana geldi. İnşaatta çalışan bir işçinin üzerine çatıdan inşaat malzemesi düştü. Yaralanan işçi ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri kazanın yaşandığı alanda inceleme yaptı. Kentte hızlı yapılaşma sürecinin kontrolsüz ilerlemesi ve iş güvenliği önlemlerinin çoğu şantiyede yetersiz olması her geçen gün farklı kazalara davetiye çıkarıyor. Özellikle tecrübeli personel eksikliğinin kazaları arttırdığına dikkat çekilirken bu da inşaat alanlarında hayati risklere neden olabiliyor. İşçi Sağlığı ve Güvenliği Meclisi tarafından yayımlanan Eylül ayı İş Güvenliği raporuna göre yalnızca Eylül ayında Türkiye genelinde 206 işçi hayatını kaybetti. Raporda en fazla iş cinayetinin tarım ve inşaat sektöründe yaşandığına dikkat çekildi. Ayrıca ölümlerin %35'inin deprem bölgesinde meydana geldiği ifade edildi. Bu da Malatya gibi yeniden inşaat sürecinin sürdüğü illerde denetimlerin artırılması ve iş güvenliği kültürünün güçlendirilmesi gerektiğini belirtiyor.